Yepyeni bir stil programına daha hoş geldiniz. Evlerinize konuk olan Stil'den bu haftada herkese merhabalar. 11. Uluslararası Moda Fuarı'ndayız.
Bring it here, baby. Come on. Bring it here, baby. Come on. Hey, girl, let me see you get low.
Çanta ve ayakkabılarda zıt renkler moda değil mi?
Esasında bu dünyada yani ne bileyim ben mesela Paris'te çok bulundum, İtalya'da çok bulundum. Orada hakikaten yani 5 yıl önce de, 7 yıl önce de, yani yıllar önce de böyleydi.
Bu sene leopar ayakkabı, bot, çanta çok revanşta.
Biliyorsunuz bu elbiseler aksesuarsız olmaz.
Özellikle tasma modeli takıların haricinde özellikle abiye, zirkon taşlılar.
Bu kıyafetinizi siz mi tasarladınız?
Kostüm benim tasarımım tabii ki. İşte mini elbise ve de korseli üst büstiyer. Üzerine sırt taşlar.
30'un üstü yok gördüğünüz gibi, şekildekiler gibi.
Değilsin, karam aman aman değilsin, vay vay.
Kaslarım daha uzun, kaslarım daha kuvvetli olsun istiyorsanız bale büyükler için de var.
Burada diyet ürünlere mi daha çok yer veriliyor acaba?
Evet, gençlik üzerine olduğu için çoğu diyet ürünü, hep salata, makarna, yani kalori yapmayan yemekler ağırlıkta.
Bölgesel kilo problemi olan herkesi ekran başına davet ediyorum.
Belinde rahatsızlık olabiliyor, çok fazla dik olarak oturamıyor. Onlar için de yani biraz sağlıkla ilgili sorunlar nedeniyle de bunu alabiliyoruz.
Böyle yuvarlak camlı gözlükleri hangi tip yüzler kullanabilir?
Daha çok küçük elmacık kemikleri olmayan kişiler oval hatları kullanırsa daha güzel olur. Daha hoş bir hava yakalarlar.
Bebek çikolatalarını tabii anne seçiyor.
Evet, anne beğendiği şekilde seçiyor. Bebekliler var, nazar boncuklular var.
İster mevlüt zaman, ister kırkı çıktığında Türk adetlerine göre biliyorsunuz bu ürünler kullanılabiliyor.
Özel günlerde daha çok canlı çiçekler mi yoksa yapay çiçekler de tercih ediliyor mu?
Canlı çiçekler.
Canlı çiçekler.
Tabii canlı çiçek. Kesme dediğimiz kesme çiçekler.
Yani özellikle mat ve pastel. Gece makyajına dönüşte bu biraz daha böyle terakota tarzı, işte daha sedefli tonlar. Ama gündüz makyajında mutlaka ki mat tonlar, pastel tonlar kullanmalarını biz tavsiye ediyoruz.
Bu hafta stil programının sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Hayırlı akşamlar, saygılar, sevgiler. Bir Kemençenin Sesi programında daha karşınızda olabilme şansını elde ettiğimiz için kendimizi çok şanslı addediyoruz. Erenler erenler, aşka gönül verenler, aşka gönül verenler, aşka gönül veren. Hülya Polat işte karşınızda.
Allahu Ekber yazar, Allahu Ekber yazar Kur'an'ın yaprağına, Kur'an'ın yaprağına.
Haydi gidelim haydi yüksek tepeciklere, benzetiyorum seni sarı çiçeciklere, benzetiyorum seni sarı çiçeciklere.
Sesinde, ses tonunda o kadar güzel bir şey var ki beni çeken, ilk duyduğum günden beri çok güzel bir tonda söylüyorsun.
Yani güzel kızlar, sizin karşınızda artık program yapmaktan ben de böyle imtina etmek istiyorum yani.
Yandım tutuşuyorum yarimin saçlarına.
Dido, Dido anam Dido, Dido babam Dido.
Kobadan aşağı akar dereler akar. Kobadan aşağı akar dereler akar. Güzeldir yaylaları biri birine bakar.
Ah dereler aktı dostum denizler dostum, aksın dereler aksın dostum denizler. Babanın bir gözü kör öteki de kör, babanın bir gözü kör öteki de kör olsun.
Kim ulan? Ben Ali'yim Ali'yim, ben Ali'yim Ali. 7 seneden beri kısa sevdalı.
Herkese teşekkür ediyoruz. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Sevgiler ve saygılar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Merhaba sevgili izleyenler, merhaba sevgili esnaf sanatkar kardeşlerim. Yine Esnafın Sesi programında birlikteyiz. Para ve kredi durumu, iş durumu, Avrupa ile nasıl yarışılacak? Bir Suat Yalkın'ın gözüyle bunu bir fotoğrafını çıkarmak istiyoruz efendim.
Vergi sorunu var. Nedir? Sosyal güvenlik sorunu var. Nedir? Kredi sorunu var. Nedir? Teşkilatlanma sorunu var.
Çin'in kalitesiz mallarına karşıyız biz esnaflar olarak.
Evet.
Kaliteli malları zaten bizim şu anda ülkemize satılan yabancı menşeli malların fiyatıyla aynı.
8-10 bin civarında korsan taksiyi de hem emniyetimiz hem büyükşehir ortadan kaldırırsa yani 300-500 arabanın, İstanbul'da 1000 tane minibüsün taksi yapılması yönünde bir isteğimiz var.
Esnaf şu anda hükümetin filan başarısızlığından, hükümetin bilmem neyinden hiç etkilenen değil. Şu andaki korunmasız kalmasından dolayı.
Devlet elinden geleni yapıyor. Daha fazlasını yapmalıdır. Ama özel bankalara burada çok büyük görev düşmektedir.
Ben buna şöyle diyeceğim Sayın Başkanıma. Anlatma derdini, anlatırsam derdimi, benim derdim geçer senin derdini.
Esnaf odaları birliklerinde bu 25 tane şehirdeki esnaf odaları birliğinde birer kadın girişimcilik merkezi kuruldu şu anda.
Orman kanunu diye bir şey var. Yani işte kaçak kereste yakalandığında o kamyon elden giderdi. Bu bir yöntem, bu caydırıcı önlem. Kaçakçılığa karşı.
El koyma diyorsunuz.
El koyma.
O da esnaf.
Yani sonuçta esnaf ama tabii ticaret odasına kayıt olmasından bizim dışımızda bir yerde bulunuyor gibi görünüyor ama bizden birisi.
Çin ve Uzak Doğu'da üretilen diş macunlarını piyasadan toplayıp insan sağlığını etkilediği için ortadan kaldırdı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin insanların canları çok kıymetli de bizim insanlarımızın canları acaba daha mı az kıymetli?
Türkiye'de yeterli iplik üretilmiyor mu?
İplik üretiliyor da bazı malların ham maddeleri burada olmadığından dolayı, mesela viskon ham maddesi Türkiye'de yeterli değil, üretimimize yeterli değil. Bunlar mutlak surette gelmesi ve o emtiaların burada üretilmesi gerekiyor.
İplik bizim için baş tacıdır esnaf ve sanatkar. Yine yeni bir programda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı haftalar, helal kazançlar diliyorum.